Sonra ben de pişman oldum. Ama geçmiş olsun. Ayla teyzeye de rezil olduk. Nasıl bakacağım bir daha yüzüne?
Orası halledilir de. Sen de biraz sakin ol ama yani.
Evet abi ya. Anlayıp dinlemeden daldın çocuğa.
Takma kafana her şeyi. Sen de bize derdin hep hatırlasana ha?
Çocuklar, çocuklar.
Oo bu ne be?
Bize mi seslendin abla?
Canım ya. Rica etsem köşedeki markete gider misiniz benim için? Anahtarı kaybetmişim. Çıksam dışarıda kalacağım da.
Kapıcı sandı lan bizi bu.
Hiç vallahi. Bakkala kasaba gitmek istesem evde oturur anneme yardım ederim değil mi yani?
Hiç.
Abicim ne kırıyorsunuz ya? Böyle bir kızın isteği geri çevrilir mi? Ben giderim hanımefendi. Ne arzu etmiştiniz?
Ay senin hanımefendi diyen dillerini yerim ben. Kabartma tozu.
Anlamadım. Ne tozu?
Kabartma, kabartma. Adın ne senin?
Tekin.
Benimki de Filiz. Atıyorum bak parayı, yakala.
Tamam. Bekle beni, geliyorum.
Tamam Tekin.
Oğlum dur ya.
Tutun şunu abi.
Tekin fazla kabarma oğlum.
Yakışıyor mu lan delikanlıya bu ayak işleri?
Hadi abicim hadi işinize. Kıskanmayın hadi.
Allah Allah.
Kabartma tozunuz. Bu da paranızın üstü.
Canım ya, yordum seni de.
Umarım iyi kabartır.
Ay çok şekersin.
Eh ben gideyim artık.
Limonata yaptım. Taze ev limonatası. İçer misin?
Seninle her şeyi içerim Filiz.
Rezil seni. Gel bakalım.
Üf, nerede kaldı oğlum bu Tekin?
Nerede olacak? Bit gibi yapışmıştır kıza.
Abi kız da kız ama be.
Sorma ya. Pişman oldum ben gitmediğime. Bakma yani böyle.
Yalnız Tekin gördüğü her kıza yazıyor. Bir gün başına bir iş gelecek ha. Benden söylemesi.
Beğendin mi limonatanı?
Şahane. Yalnız mı yaşıyorsun?
Evet.
Güzel. Sık sık geliyorum bu taraflara. Geldikçe uğrarım. Bir ihtiyacı falan olursa. Şarap mı içiyoruz?
Hayır canım, sevgilimi bekliyorum.
Sevgilim mi?
Şarkıcı Sonkut var hani, yeni çıktı. Onun arkasında davul çalıyor.
Biliyorum. Hiç sevmem o şarkıcıyı.
Filiz!
Filiz aç şu kapıyı. Filiz aç şu kapıyı.
Canım hoş geldin.
Bırak bu canım cicim ayaklarını. Sonkut'la yattığın doğru mu?
Nereden çıktı şimdi o?
Yattın mı yatmadın mı?
Niye yatayım ayol?
Bir tek Sonkut olsa iyi. Bütün grupla yatmışsın lan. Basçı Ergin, trompetçi Sinan, klavyeci Kubilay, bir de hasta Ünsal'la. Bir ben kalmışım lan kahpe. Motor musun lan sen?
Manyak mısın sen be? Kafayı mı yedin? Tepside mi dağıtıyorum ben bunu?
Allah belanı versin lan.
Ne oluyor ya?
Bırak!
Geç lan şöyle.
Bıraksana kızı, bıraksana. Vurmasana lan.
Çekil lan bücür.
Bırak! Yapma!
Ben sana gösteririm şimdi bücürü. Al sana lan. Gel canım sen böyle.
Hayatımda beni koruyan ilk erkeksin sen.
Lafım mı olur ya Filizciğim? Ne zaman istersen.
Küçük müçük diyorsun ama boyuna bakmadan götürüyor adam.
Allah'ın yalakası şuna bak.
Kıskanma lan kıskanma.
Senin ağzını yırtarım ben. Cebinde paran yok bir de üstüne gurur yapıyorsun.
Kapat. Kapat çeneni yürü.
Allah!
Baba!
Ne lan bu haliniz?
Baba bizimle ilgisi yok. Tekin'i yalnız bırakmamak için geldik buraya.
Sen gel bakayım buraya. Ne halt karıştırdın lan yine?
Ne halt karıştırdın lan yine?
Ha?
Önemli değil baba. Tanıştırayım Filiz Hanım. Asayiş Şube komiserlerinden babam Hüsnü Çoban.
Oğlum delirtme beni. Niye buradasın? Neden buradasınız? İlk önce onu söyle.
Önemli değil baba ya. Adam yaralamaktan yani.
Ne? Kimi yaraladın lan?
Bunu yaraladı. Bunu.
Yuh!
Bu yarmayı.
Ya önemli değil baba. Yaptık işte bir şeyler.
Geçmiş olsun komiserim.
Sağ olun abi. Sağ olun.
Sağ olun abi.
Oğlan seni aratmıyor vallahi komiserim. Bayağı sıkı çıktı. O olmasa hali Arap'tı bu kızın.
Ay oğlunuz gerçek bir kahraman komiserim. Hayatımı kurtardı.
Kime kahramanlık yapacağını da iyi biliyor. Bana bak. Bu kıza ne dalga lan? Ha?
Baba, vallahi inanmayacaksın ama her şey bir kabartma tozuyla başladı.
Kabartma tozu derken?
Kabartma tozu baba.
Kabartma tozu.
Benim bir alakam yok baba.
Sen gel bakayım ben şöyle. Gel. Ne kabartması lan bu?
Gel bakayım sen böyle.
Ha?
Alo Suat abla, Pınar ben.
Ha, gördüm Pınar'cığım, gördüm. Nasılsın canım?
Suat abla çok affedersin. Bu saatte aradım ama.
Olur mu hayatım, ne demek? Hayırdır?
Abla ya bizim şu çocuk meselesi var ya Ali ile. Yani biliyorsun.
Ay biliyorum hayatım, bilmez miyim?
Bir sürü şey denedik. Doktor moktor. Olmuyor Suat abla ya. Bir de sana danışayım dedim. Ne de olsa 5 çocuk.
Ay tam yerine geldim Pınar'cığım. Boş ver doktorları falan anacığım. Bundan sonra ben bizzat ele alıyorum bu meseleyi. Sen bu çocuğu olmuş bile hayatım.
Allah'ım yarabbim ya Allah'ım.
<laughs> Tamam tamam güzelim. İçini ferah tut sen. Yarın buluşalım, konuşalım etraflıca. Hadi iyi geceler güzelim. <laughs> Ay, ay var ya Hüsnü. Duydun mu? İçim parçalandı vallahi.
Duydum Suat, duydum. Benim de içim parçalandı.
Aa, niye Hüsnü?
Kızım senin aklına uyularak yapılan çocuktan hayır gelir mi Suat? Hayır gelir mi?
Aa.
Gel.
Baba.
He. Ne var lan?
Ya param bitti. Önümüzdeki haftanın harçlığından bir 10 lira avans çekebilir miyim?
Aha al işte. Gör mumunesi karşında. Tut ki böyle bir velet getirdiler dünyaya. Ne yapacağız sonra Suat? Ne yapacağız ha? Ha? Nasıl bakacağız Rıza babanın yüzüne?
Ya baba konuyu dağıtmayalım. Alacak mıyım almayacak mıyım 10 kağıdı?
Senin 10 kağıdına da sana be. Eşek sıpası!
Tamam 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 yat. Yat. Çıkar çoraplarını, yat uyu hadi.
Hala ne diyor bana ya? Üşüyorum kızım, üşüyorum.
Aman nasıl yatarsan yat.
<laughs>
Yap.
Uy.